Savcım, gözünü seveyim, kağıt kürek prosedür neyse yerine getirelim. Alalım bunları emniyete. Ben tek tek konuştururum bunları.
Olmaz Cem. Ortada delil yok, mağdur yok, şikayet yok. Hangi suçlamayla alacağız onları içeri?
Ne diyorsunuz savcım, kız kardeşimi öylece bırakıp gideyim mi istiyorsunuz benden?
Başka çaremiz yok başkomiser. Kız seviyorum diyor, istiyorum diyor.
Savcım dümen, hepsi dümen.
Başkomiser, bak ben seninle aynı fikirdeyim. Ama bu böyle olmaz. Başka bir çare bulmamız lazım. Onları gafil avlamamız lazım. Sakin kalalım.
Yiğit Bey, içeride olan benim kardeşim. Hem sen demedin mi bu adamlar tehlikeli silah kaçakçılığı yapıyor diye? Ha Yiğit Bey, beni mi sınıyorsun savcı? Benim nasihata değil, yardıma ihtiyacım var, tamam.
İyi geceler. Ehliyet ruhsatı. Hanımefendi neyiniz oluyor?
Karım.
Aracın çalıntı olduğu yönünde ihbar var. Emniyete gelmeniz gerekiyor.
Ne demek çalıntı memur bey? Bu araç yıllardır bende, bütün evrakları da tamam. İyi bak.
Bizim verilen plaka araç tarifi uyuyor. Varsa bir terslik merkezde çözülür. Şimdi lütfen inelim. Hanımefendi siz de.
Hayır olsun bakalım. Abin kaşınıyor, farkında mısın? Harbi kaşınıyor. Neyin?
Merak etme, emrettiğin gibi sesim çıkmaz.
Ferhat Aslan. Aslı Çınar. Aslı Çınar Aslan.
Aslı Çınar.
Hadi aslanım.
Seninle içeride konuşacağız. Geç.
Aşk olsun kayınço. Harbiden aşk olsun yani. Eğer sohbet istiyorsan gelirdik eve. Bu zahmete değmez değil mi?
O eve girmen için 40 fırın ekmek yemen gerek Ferhat Efendi. İmza kafi değil. Aslı babamın yadigarı, benim de gözümün nurudur. Bizden kız almak kolay değil. Önce yüreğini, aklını açacaksın. Biz de bakacağız kardeşime layık mısın diye. Bakalım Aslı kadar temiz bir yüreğin var mı?
Dua et de Aslı seni gerçekten sevmiş ve seçmiş olsun. Yoksa elimden çekeceğim var Ferhat Aga. Ferhat Bey'i ve Evir'i alın. Aslı'yı da karşısındaki odaya. Anlat bakalım. Bir de senden dinleyelim şu aşkı.
İstesem tek kelime bile etmem, beni konuşturamazsın. Ama akraba olduk. Karımın abisisin sonuçta.
Anlat. Nasıl tanıştınız Aslı'yla?
Beyrut'ta. İnşaat işi yapıyordum, aynı otelde kalıyorduk. İlişkimiz başladı.
Abicim, bak ben sana anlatmıştım, hatırlıyor musun? Bundan 2 sene kadar önce Beyrut'ta bir mülteci çocuğu ameliyata gitmiştim ben, hatırladın? Orada tanıştık biz Ferhat'la. Yemeklerde bulunduk birlikte. Sonra sonra ben anladım ki benim ameliyat ettiğim çocuğun babası Ferhat'ın inşaatında işçiymiş.
İlk görüşte aşk diyorsun yani ha?
Kader diyelim be kayınço. Kader.
Ferhat çok yardımcı oldu bana ameliyat süresince. Sonra biz bir iki hafta kadar hiç kopmadık. Hemen hemen her gün birlikteydik. Ama sonra işte ben döndüm. Çin'e inşaatlarının yanına gitti.
Telefonum bozuldu. Numarasını aradım ama bulamadım, çok istedim. Dediği hastaneye gittim, orada da bulamadım.
Yani işte başta insan yaz aşkı zannediyor. Ben de öyle sandım ama işte ta ki 2 gün önce karşıma çıkana kadar.
Görür görmez evlenme teklifi ettim. Aileler de karışmayacaktı aslında ama annemin iş güzelliği işte.
Anlatacaktım abiciğim. Yani niye anlatmayayım? Tabii ki anlatacaktım. Ama bir şey oldu, olmadı. Çok ani oldu. Yani yeri geliyor biz seninle haftalarca, aylarca görüşmüyoruz abiciğim. Ben hiç bu kadar merak edeceğini düşünmedim. Özür dilerim.
Üzerinde ne vardı tanıştığınız gün?
Kırmızı bir elbise. Çiçekliydi.
Senin bana aldığın kırmızı çiçekli elbise. Elinden kemerli.
Aslı'nın bir doğum lekesi var mı?
Evet. Evet var Sherlock Holmes. Hı? Tam burada. Buluta benziyor. Niye şaşırdın başkomiser? Beyrut'a gitmişsin, odanda görmüştüm. Biz de orada inşaat işi yapıyorduk. Araştırırlarsa tutarlı durur. Biz orada tanıştık, anlaşıldı mı?
Aşağıdakilerin hepsi senin ailen. Kimine soracak ki?
Abin her yerde seni arıyormuş. Kayıtlara geçtiği için nikah öğrenmiştir. Şimdi yolda bile olabilir. Ona güzel bir aşk hikayesi vereceğiz. İyi rol yapacağız yani. Yaparsın değil mi? Yoksa abinin cenaze namazını kılarız.
Beyrut'ta bir çocuğu ameliyat etmişti. Abime söyle hatırlar.
Kafama silah dayadılar. Zorla evlendim desen tamam.
Seni hayal kırıklığına uğrattığım için özür dilerim. Affet.
Ne dersen de. Kalbim de, gönlüm de almıyor bu olanlar Aslı.
O zaman karşı evin penceresine bak bakayım. Yan taraftaki evin de duvarına. Tek bir hedefleri var Aslı. Abin.
Tamam bak. Özür dilerim ama lütfen abi. Bak Ferhat da ben de ne diyorsak o, tamam mı? Bunun altında başka bir sebep arama. Lütfen arama.
Ne yapacağız savcım? Ezber etmiş gibi aynı şeyi söyleyip duruyorlar. Kendimden şüpheye düşürdüler beni.
Hiç düşme. Az önce baştan aşağı Ferhat Aslan zekasını izledik. Bu adam hep böyle. Yaratıcılığının sınırları yok.
Siz bayağı fikir sahibisiniz bu Ferhat Aslan'la ilgili.
Karımdan daha iyi tanıyorum Cem. Öyle diyeyim sana.
Oldukça kişiselleştirmişsiniz.
Kardeşini kurtaramayacağız ama. Bırakmak zorundayız. Tek çaremiz soruşturmayı devam ettirmek. Ferhat Aslan'ı ve Namık Emirhan'ı silah kaçakçılığından içeri almalıyız. Aslı da ancak böyle özgürlüğüne kavuşabilir.
Neler oluyor savcı bey? Neden tutuyoruz? Suçlama var dediler. Çalıntı araç dediler. Araç 2 gün önce bulunmuş. Daha nikahları yeni kıyılmış bu gençlerin. Mağdur etmişiz insanları. Hem de böyle bir gecede. Namık Bey arayıp duruyor. Mahcup olmayalım bu insanlara savcı bey. Mühim insanlar bunlar.
Bırakıyoruz müdür bey. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Özür dileyip bırakacağız.
İyi misin?
İyiyim, sen?
Seni gördüm daha iyi oldum. Acıktın mı?
Biraz.
Tamam bir tanem. Geçecek. Hadi gel. Gel seni Hisar'a götür.
Tamam.
İlk gecemiz için hiç güzel bir an olmadı kayınço.
Görüşürüz abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.